Onun dışında yine gezeceğiz. Antep'in fıstığıydı, sohbetleriydi, tarihi yerleriydi. Hepsi Dolu Dolu Anadolu farkıyla ekranlarınızda olacak. Dolu Dolu Anadolu bu hafta Gaziantep'te başlıyor.
Shake, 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 Sonora, shake your body line. Shake, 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 Sonora, shake it all the time. Work, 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 Sonora, work your body line. Work, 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 Senora, work it all the time.
Şimdi hava güzel ama akşam artık serinlik yavaş yavaş başladı Gaziantep'te. O ayazlı etkiliyor. Elimde bir kart var. Grup Alkış. Şimdi hani kart vizitte ne yazar bilmiyorum ama bunda bayağı şey yazıyor. Diyor ki düğünlere zılgıtçı, ölülere ağıtçı, hastalara refakatçı. Dosta düşmana karşı kuru kalabalık bile sizi yüceltir. Tecrübeli elemanlarla hizmetinizdeyiz. Abi beni bir yüceltin şimdi abi.
Oh, oh, hoş geldiniz. Oh. Merhaba, hoş geldin. Oh.
Kaldır kaldır kaldır.
Haydi.
İşte olay bu.
Gaziantep'in gülü gelmiş Gaziantep.
Abi sen hoş geldin ya, hoş geldin. Oo, sefalar getirdin.
Hoş geldiniz Gaziantep'imize. Ben Sanatçılar Derneği Oda Başkanlığı'nda.
Oh, oh.
İşte böyle bir grup.
Gaziantep'imize hoş geldiniz. Mert Bey.
Mert Bey hoş geldiniz.
Hani bu kadar mı alkış?
Oh, alkış alkış alkış.
Şimdi böyle grubun böyle bir özelliği var. Dedi ki
Ya. Ya. Abo! Abo!
Şimdi bir de düğünlere gidiyor bu grup değil mi?
Evet, düğünlere gidiyoruz.
Düğünlerde zılgıt grubunuz ve eğlendirme grubunuz mu var?
Tabii tabii, böyle ya çalıyoruz, zılgıt çalıyoruz. Gel kardeşim, mesela zılgıtçı kardeşimiz. Şimdi bir zılgıt çalacak, gör. Abo! Abo! Abo!
Vallahi kalabalığı topluyorlar yani. Gerçekten işlerinde çok başarılı bir grup. Bir de bizim dinamit var değil mi?
Dinamit şey.
Evet, dinamit de şov yapıyor. Böyle şey pop yapıyor. Bir çekilin abi.
Nasıl?
Yabancı müzik.
Bir dinleyelim abi.
Ver abi.
Yo whiskey and the yo how was just you be now I can't lie you was just kidding do da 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 Joe it's Kobe bay yo wait away can go I was just kidding the bar. I was just kidding about go what do.
Hani Allah gecinden versin. Biri öldü. Biz de gel baktık ki ne seveni var ne bir şey, kimse ağlamıyor. Herkes miras derdine düşmüş, göbek atıyor.
Oturun abi, oturun.
Birkaç kişi de sizi arıyor, diyor ki bir ağlatın, ağlatın diyor şu cenaze sahiplerini. Ağlatın abi.
Tamam, Ağ. Abo! Abo! Koç yiğidimiz gitti abo!
Şimdi abimin bir özelliği daha var. Ayaklı billboard. Türkiye'nin ilk ayaklı billboard'u.
Evet, onu da çekilin abi şöyle.
Şöyle reklam vermek istiyoruz. Mesela Kanal Türk Dolu Dolu Anadolu programı. Yayın tarihini verdik ya da Kanal Türk'ün reklamlarını vermek istiyoruz.
Evet.
Bunu giyiyorsunuz.
<laughs> Dolaşıyoruz caddede şimdi mesela örneğin 10 adım arada donuyorum böyle.
Nasıl duruyorsunuz?
İnsanlar okuyorlar kalabalıkta. Reklamımız iyi bir şekilde yapılmış oluyor. Bunun da saatli 200 lira.
Bu kaç lira?
3 saat yani durdun mesela 600 lira.
Günde 3 saat 600 lira.
Yok.
İyi paraymış ya.
Evet.
İyi paraymış. Vallahi
Ama çok şey yani etkili bir reklam tabii ki. Yani mesela şehrin merkezinde bütün insanlar görüyor, dikkat çekiyor. Ya örneğin geldim şöyle.
böyle bir saat duruyorsun. Ayaklı billboard. Yani hizmette sınır yok. Ne ararsanız var. Şimdi bir de diyelim ki bir organizasyon yapacaksınız. Sesi çok güzel birine ihtiyaç var. Yine grubu buluyorsunuz ya da Gaziantep Sanatçılar Odası'nı buluyorsunuz değil mi? Evet. Sanatçılar Odası ile bağlantıya giriyorsunuz. Ya tabii deminki Dinamit abiden sonra sizin ses ne kadar etkili olur bilmiyorum yani ama bir Antep türküsü, kısa bir hareketli bir şey dinleyebilir miyiz abi sizden de?
Evet, tabii ki söylerim. Antep'in kalesine astılar fermanımı. Eman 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 eman, astılar fermanımı. Urfa Antep beyleri kestiler yollarımı. Eman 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 eman, kestiler fermanımı.
Gel dedin gelmedin, balkondan bakıyorsun, yüzüme bakmıyorsun, bekletme beni soğukta. Niye kaçtın sen benden? Gizli gizli telefon ediyorsun. Oy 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 oy. Sinemaya gidiyorsun, bana hava atıyorsun. Bir telefon etmez miydin? Sinemaya gelmez miydin? Bana yalan söyleme, ben de sevmem bu yalanı. Çantası var kolunda, metalik yok çantada. Bendesin bende, bendesin bende. Kanal Türkiye teşekkür ederim, saygılarımı sunarım. Ben Dinamit Hüseyin, saygılarımı sunarım. Sağ olun, var olun.
Work, work, Senora, work your body line. Work, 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 Senora, work it all the time.